Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar yoğunluk kulesi deneyi yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dereceli silindirim var. Burada 10 farklı malzemem ve şurada katı malzemeler var. Sizlerle birlikte bir yoğunluk kulesi deneyi yapacağız arkadaşlar. Damlalık buradaysa damlalıkla yapacağım. Çünkü damlalıkla daha kolay oluyor almam.
Damlalık vardı.
Evet. Damlalıkla yapacağım ve şırıngayla yapacağım.
Orada damlalık var.
Bu iki malzemeyle. Ayrıca birkaç katı malzemem olacak. Onları yine katacağım içine. Burada 10 farklı malzememiz var. Sırayla sayalım. Akçaağaç şurubu, mısır şurubu, bal, ispirto, ispirtolu karışımı da. Kandil yağı, su, suyun içine mürekkep katsak biraz. Bitkisel yağ, süt, bulaşık sabunu ve nar ekşisi. Bu malzemelerle bir yoğunluk kulesi yapacağız. Yani böyle kat kat bir yoğunluk kulesi olacak. Laboratuvarda yaptığımız gibi tabii. Yani ortaokula gidenler varsa benim gibi laboratuvarda mutlaka yapmışsınızdır bunu.
Arkadaşlar aramızda arkadaşlar lise üniversiteye gidenler varsa öz kütleyi işlemişler. Öz kütlede böyle maddeler yani arkadaşlar şu deneyi hatırlayın. Suyun içine yağ ekliyorsunuz, yağ üzerine çıkıyor suyun.
Evet.
Çünkü yağın öz kütlesi yani yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha az.
Evet tamam, şimdi başlayalım. Hemen eldivenimi takıp başlayacağım ben bu deneye.
Ben de eldivenimi takacağım.
Çünkü farklı etmenler var yani.
Arkadaşlar elimize
Ne olur ne olmaz.
zararlı maddeler geçmesin diye takıyoruz.
Evet.
Her madde güvenli değil çünkü, neyse.
Yani elimize dökülür. Yani bu bal olsa bile, akçaağaç şurubu olsa ki akçaağaç şurubu yapış yapış bir şey. Daha önce hiç tüketmedim bilmiyorum ama belki öyle bir şeydir. Gözlüğümüzü de takıyorum. Evet. Ben başlayabilirim. Burak taktığım eldivenleri.
Taktım.
Evet. İlk önce hemen başlayalım. Yağ gibi üste çıkmak diyor. Öyle bir söz var biliyorsun değil mi Burak?
Yağ gibi üste çıkmak.
Bakalım yağ gibi üste çıkacak mıyız? Şırıngaya yağ çekiyorum birazcık. Evet. Yeterli mi? Biraz da azaltalım. Tamam. Dereceli sindirime yağ koyuyorum. Gördüğünüz gibi birinci bölümde yağ koydum birazcık. Yağ alıyoruz. Şimdi yoğunluğu yüksek olan bir şey katalım. Ne katalım Burak? Bal olur mu?
Bal katalım. Bal katalım çünkü.
Hatta bu balın kilidi var arkadaşlar. Ben videoyu durdurup bunu açayım ama neyse buradan da açılabilir. Birazcık şırıngayı çekelim.
Olmaz olmaz. Olmaz olmaz.
Ama belki de şırıngayı çekmesem daha iyi. Ben direkt bunu birazcık böyle katayım. Ve yağ üstüne çıkacak. Neyse yeterli.
Çok fazla katmak da istemiyorum çünkü. Evet.
Arkadaşlar yağ üste çıkıyor.
Gördüğünüz gibi altta aynı renkte oldukları için çok fark edilmiyor ama daha yoğun renkli olan, daha yoğun sarı rengi olan altta bal, üstte yağ gördüğünüz gibi.
Öz kütleleri birbirinden farklı.
Evet, ben bu balı yüksek müsaadenizle kapatıyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada su var. Sence hangisine devam edelim Burak?
Suyla devam edelim abi.
Tamam. Su da mor renkli, mürekkep mavi ama.
Arkadaşlar şurada mürekkep var, tam görünüyor mu bilmiyorum. Ama orada o mürekkebi kattık arkadaşlar.
Evet Burak, izlemek istiyorsan mürekkepli suyumuz
Ya üstte çıktı yine. <laughs> Ya.
ya her zamanki gibi en üstte kalıyor. Evet, herhalde bir şey oldu. Bir olay oldu. Siren sesleri. Şimdi sudan ve yağdan da, evet, bunu buraya koyalım. Burak teşekkür ederim hatırlattığın için. Burada bulaşık deterjanımız var. Bunu koyalım hemen. Evet, bakalım yağ yine üste çıkacak mı? Ben yağın üste çıkmasını istemiyorum ama o sürekli üste çıkıyor.
Çünkü öz kütlesi az.
Yeterli. Evet. Bulaşık makinesi kokuyor. <laughs> Ama abi ya yine çıkıyor üste abi ya.
<laughs> Öz kütle.
Bakın orada.
Arkadaşlar çok görünüyor mu bilmiyorum.
Daha güçlü bir rakip lazım. Ya Burak. Ya teşekkür ederim Burak. İşaret veriyor arkadaşlar Burak. Burada akçay şurubu var. Akçay şurubu yoğun bir rakip.
Öz kütlesi de fazla bir rakip.
Evet. Yağ yeneceğine inanıyorum.
<clears throat>
Evet arkadaşlar, bunun jiletini açtım. Bunu böyle kolay bir şekilde koyacağım.
Bakalım yağ üste çıkacak mı yine?
Hadi be, üste çıkma ne olur ya. Allah rızası için. Ama bizi dinlemiyor ve yağ yine üste çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
<laughs>
Evet, biraz daha akçay şurubu katalım. Ben pankekime de katmak istiyorum. Yani çok katmayacağım. Evet, akçay şurubunu şimdi sıralamaya hemen bir bakalım. Bunu da şuraya koyayım hemen. Bal, akçay şurubu, bulaşık deterjanı ve şurada, evet, şurada su var.
Üste su, yağ.
Şu görünmüyor tamam mı? Ve maalesef yağ.
Bulaşık deterjanı ile karışmış görünmüyor. Bulaşık.
Burada mısır şurubum var.
Mısır şurubu.
Evet. Bu aslında tıbbi merkezlerde de, hastanelerde de kullanılıyor.
Bu arkadaşlar medikal bir şey bu.
Evet. Benim. Şimdi bunu kullanacağız. Evet. Bu burası açıkmış zaten. Bunu hiç tek kullanımlık aldığım için zaten böyle açılıyor. Tamam. Bunu şırınga yetişir mi? Yetişir.
Yetişti.
Yetişir, yetişir. Mısır şurubundan biraz fazla çekiyorum. Şeker hastaları içiyormuş bunu. Şimdi katıyorum. Lütfen ya artık üste çıkma. Lütfen çıkma. Lütfen çıkma. Bakmadan.
Ve gördüğünüz gibi birazcık bir dakika her şey yerine bir gelsin.
Yağ yine üstü çıktı.
Maalesef yağ yine üstü arkadaşlar. Çok sinirlendim ya.
<laughs> Abi öz kütle farkı var ya. Arada öz kütle farkı var.
Evet, bu sefer unutmadım Burak. Şimdi sırada ne varmış bakalım? Kandil yağı, süt ve ispirto. Bir de nar ekşisi toz. Evet.
Bence süt katalım.
Tamam. Sütü aldım. Sütü soğukmuş. Güzel. Damlalık da mı katsak? Neyse.
Ha, ha.
Sütü biraz fazla mı kattım? Yok. Çok fazla süt olmasın.
Ya o kadar da olsun.
Vay. Evet, ilk kattığımda böyle biraz karışıyor. Hatta bayağı bir karışıyor ama. Ya yine mi üstü süt mü? Sütle yağ şu anda savaşıyorlar arkadaşlar.
<laughs>
Burada bir karışma oldu. Su, bulaşık deterjanı karıştı burada birazcık. Bal burada. Sıralamamıza bakıyoruz yeniden.
Akçaağaç şurubu, mısır şurubu üstte.
Mısır şurubu. Aa evet, bak mısır şurubu burada gözüküyor.
O da başka en son koysun.
Bulaşık deterjanı ve suyu karışmış birazcık.
Bulaşık deterjanı en son koysun.
Burada süt
O katmanın en son.
Ve üstte de
ve en üstte maalesef yağ. Ama yağ artık çok gözükmüyor. O yüzden onu biraz daha katacağım. Çok az yağ kattım ben. Çok. Neyse. Biraz daha katalım. En üstte olacak zaten. Her kattığımız gibi. Evet, yağ daha net görünmesi için biraz daha fazla kattım kendisine.
zaten arkadaşlar öz kütlesi en az maddemiz şu an yağ.
Evet. Şimdi sırada hangisini katalım Burak?
Şimdi kandil yağını katalım.
Kandil yağı. Evet, gaz yağı ya da kandil yağı olarak bilinen yağı katıyoruz ama bu çok çabuk açıldığı için elime döküldü ama eldiven var.
Bu arada evet eldiven var.
Eldivenin faydaları.
Evet. Elimize hadi bu inşallah.
Hadi bu yağın üstüne çıksın be. Her yer zaten kandil koktu. Oo!
Yağın üstünde şu anda
Şu anda bu beyaz köpükler kandil yağı arkadaşlar ve yağı yenmeyi başardık gibi görünüyor.
bu. Evet. Abi, şimdi iki tane maddemiz var.
Nar ekşisi ve ispirto. Evet, nar ekşisinden devam edelim.
Neresi?
Bunun açılacak yeri nerede? Şurada. Evet, azıcık katalım bunu. Nar ekşisinin gerçekten yoğunluğunu çok bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Oo, çok net belirtti kendini.
Akçaağaç şurubunun üstüne çıktı.
Ben buradayım diyor arkadaşlar. Ben buradayım diyor.
Akçaağaç şurubunun üstüne çıktı.
Burada. Evet. Şu anda çok savaş gibi bir şey.
Ve son olarak ispirtomuz kaldı.
Evet, sonra katılara geçeceğiz.
Sıvı olarak ispirto kaldı.
Videoyu durdurup ben bunu açacağım. Arkadaşlar bir ispirto katmamız oldu.
Arkadaşlar az önce bir kaza yaşandı. Bu yüzden gazete arkadaşlar bu yüzden gazete kağıdını değiştirdik.
Kaza değil de ispirto biraz fazla çıktı. Bu yanıcı bir madde arkadaşlar.
Arkadaşlar çok tehlikeli bir madde, bu yüzden eldiven takıyoruz zaten.
Hayır. Yani elimiz kirlenmesin diye katıyoruz. Mesela özellikle akçay şurubu. Evet.
Çok yapış yapış.
Bakalım, ben bunu da tam bilmiyorum ama üstlerde bir olacağı belli. Yine karışan bir madde kendisi. İspirto.
Evet.
Biraz daha katalım. Ne oldu? Sinek.
Yüzüne mi gittin ya?
Evet.
Tamam.
İspirto.
Kandil yağının altında.
Gördüğüm kadarıyla şuralarda bir yerde arkadaşlar.
Kandil yağının altında çıktı.
Evet. Kandil yağından altında. Bunun kapağı şurada. Hemen alayım ve yerine koyayım. Ve sıvıları bitirelim arkadaşlar.
Ve katılara geçelim.
Bunun kapağını ben böyle kullanmam hayatta. Neyse. Bunu kapağı olarak kullanmam.
Niye böyle oldu sana?
Evet.
Arkadaşlar katı maddeleri de getirdim.
Evet, burada küçük kiraz domates denen domates tipi birkaç boncuk, bir cıvata. Burak şuradan cımbızı alabilir. Şunu artık koyabiliriz. Bununla işim yok, sıvılar bitti. Yani önce bir vaziyete bakalım katmadan önce.
Onu yapsın orada.
Boncuk gitti. Neyse.
Şimdi yapmasın orada.
Burada en altta bal.
Boncuk var. Abi kiraz domatesin arkasında.
Tamam. Tamam Burak. Bal buradayım diyor. Akçay şurubu. Burada biraz daha şöyle tutayım ben. Bal. Akçay şurubu. Süt, bulaşık sabunu, su karışımı, yağ, kandil yağı ve ispirto.
İspirto kandil yağı.
Evet, yine ağırlardan başlayalım. Cam olduğu için bu arkadaşlar yavaş yavaş katacağım. Evet.
Arkadaşlar en alta çöktü.
En alta çöktü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz daha yakından gösterelim. Gördüğünüz gibi cıvatamız burada.
Arkadaşlar cıvatanın yoğunluğu çok fazla. Öz kütle.
Bal varken arkadaşlar cıvatadan bal varken cıvata bunu kıramaz.
Elini sürme gözüne.
Çünkü bal onu engeller. Biraz daha fazla bal katacağım ben yine. Kiraz domatesimi katayım, mısırımı katayım, boncuğumu.
Kiraz domatesi. Allah, kiraz domatesi kaldı.
Ya kendisi şu anda ilerliyor maçımızda sayın seyirciler. Düştü ve şurada bir yer aldı. Kendi şurada bir yer buldu. Tam şurada.
Orada bir kırmızılık var. Kiraz domatesi orada.
Evet. Şimdi atalım.
Şimdi boncuk atalım.
Tamam.
Birkaç tane daha boncuk vereyim istersen.
Yok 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 yok. Hiç istemez. Siyah boncuklar daha net gözükür.
Çöküyorlar. Orada. Orada.
Evet, orada olur.
<laughs> Şu
Şuradalar tam olarak. Burak sen gördün mü nerede olabildiklerini?
gördüm.
Şuradalar bir yerdeler.
Hayır. Neyler? Boncuklar mı?
Oh, <laughs> oraya gitmişler mi?
Arkadaşlar o akciğer çubuğları içi karışımın oraya kadar gitmişler.
Evet. Şimdi bu sarı topu atacağız. Bu pimpon topu gibi ama önce mısırları atalım. Mısır tanesi bildiğimiz patlamış mı?
Nasıl evet?
Patlamamış mısır tanesi.
Oha. Oha.
Akciğer şurubunun katındalar.
O nar
Boncuklar neredeyse aynı kat. Evet. Yani bu sarı topu at. Orada başka bir katı madde var mı Burak? Bizim katmadığımız. Bir bakar mısın?
zar var.
Biraz da zar atalım. Evet. Bakalım kaç çıkacak.
Dur topu at da zarını da.
Zar atıyorum.
Evet. Zar şurada.
Kiraz domatesin yanında.
Evet.
Şimdi bu sefer topu atalım.
Evet. Bu sarı top en üstte olacaktır. Evet.
Evet. Çünkü öz kütlesi en az madde. Şimdi bakalım.
Bakalım. Şimdi şişe kapağını atacağım. Da atamayacağım. Dar bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şişe kapağını ben sokamadım yoğunluk kulemizin deney tüpünün içine. Aslında böyle bükülüp sokulabilir ama o zaman da çıkarmak çok zor olur. O yüzden hiç zahmete girmedim ve şişe kapağını koymadım. Evet, Burak yerine alalım şişe kapağını. Ve evet, son vaziyete bakalım ve yerine.
Arkadaşlar son vaziyet bu.
Evet.
Arkadaşlar abimle ben de bir açıklama yapmak istiyorum.
Evet ama önce yapmam gereken bazı değişiklikler olacak. Burada bal var. Burada akçaağaç şurubu var.
Onun üstünde nar ekşisi.
Evet, nar ekşisi var burada. Sonra burada süt var. Sonra bu en üstte yağ var tabii, onu da söylemeden geçmeyeyim. Şurada bulaşık deterjanı ve su karışımı var. Şurada gaz yağı var. Şurada yağ var. Şurada da ispirto var. Şurada katılardan civata var. Mısır tanesi var. Kiraz domates var. Boncuklar var ve zar var. Bir de burada top var.
Abi açıklamanı dinlemek isterim.
Evet. Bu deneyi yapmamın sebebi arkadaşlar, Fen bilimleri dersinden proje ödevi aldım. Ve bunu bir kez denemem gerekiyordu. Bu yüzden de bunu denedim ve video çekeyim dedim arkadaşlar. Ve böyle bir deney ortaya çıktı.
Arkadaşlar ben de biraz açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu maddelerin dibe çökmesinin veya üstte kalmasının sebebi onların öz kütleleri. Arkadaşlar hani arkadaşlar az önce başta hatırlattığım deneyi hatırlayın. Suyun içine yağ katmak. Yağ hemen üste çıkar çünkü öz kütlesi yani yoğunluğu sudan az. Tabii şu anda görünmüyor ya çünkü karışmış şurada falan.
Biraz karıştı. Evet, olabilir.
Arkadaşlar öz kütlesi fazla olan şeyler de vardır, maddeler de vardır, az olan maddeler de vardır. Şu top az olan maddeler örnek verilir. Civata, bakın arkadaşlar şurada civata görünüyor. Yoğunluğu fazla olan maddelere örnek verilebilir arkadaşlar.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bu arada fenle ilgili bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Yoğunluğun sembolü bu arada D'dir arkadaşlar.
D eşittir N bölü V.
V bölü V.
Yoğunluğun sembolü budur. Aynı zamanda bunların bazı maddeleri almama teyzem de yardımcı oldu. Ona da teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın bu arada.
Ve kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Kahve.